Bakalım ne olacak arkadaşlar. Biraz daha hızlanıyorum burada. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Aha. Ya abi böyle dönme işte. Evet. Usmak biraz sürecek gibi geliyor. Dur bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bas. Hadi oğlum be. Tablonun üstünden geçemem mi ya? Ya abi tabloya çarpmam derken ışığa çarpıyorum orada ya. Bak yine de güzel gittim ha. Vallahi güzel gittim. Oo. Bir de dört teker üstünde dur.
Nani nani.
Start yaptım yemin ediyorum. Hard life. Devam edelim. Beğeni attınız mı arkadaşlar?
Nani nani.
Siz beğeni atmadınız. Unuttunuz büyük ihtimal. Hani 20 beğeni attınız mı arkadaşlar?
Nani nani.
Hadi hep beraber. Unutmuşta geriye sor. Herkes beğeni alıyor. Beğeni atmadınız arkadaşlar. 3, 2, 1. Beğeni attınız. Bastım o zaman, bu da sizin için geliyor arkadaşlar. 1, beğeni attınız. Bastım o zaman, bu da sizin için.
Nani.
Hadi canım. Hadi canım. Hadi lan. Hadi ya. Hadi ya. Abi çok güzel gittik. Çok güzel gittik. Arabam nerede? Arabayla buraya çarptık. Çarpmayacaktık. Şuradan gidecektik be.
Nani nani.
Arabayla buraya çarptık. Çarpmayacaktık. Şuradan gidecektik be.
Nani nani.
Yaklaşıyoruz. Devam, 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 devam. Hadi bakalım arkadaşlar. Ondan sonra geliyor gibi geldi.
Nani nani.
Bu olaydan sonra geliyor. Hadi, hadi. Bak şuradan gitmem lazım arkadaşlar. Şuradan gideyim, şunun üstünden de geçmem lazım. Ondan sonra yola inmem lazım. Bu sefer buradan hızlanacağım arkadaşlar. Biraz değişik yerden hızlanıyorum. Dur bakalım böyle olacak mı? Arkadaşlar biraz değişik yerden hızlanıyorum. Dur bakalım. Ya şuna bir elleme değme be. Arkadaşlar biraz değişik yerden hızlanıyorum. Çıldıracağım ya. Ya şuna şuradaki var ya, şu var ya. Arkadaşlar biraz değişik.
Nani nani.
Şu ışık var ya şu. Ya şuna çarpıyorum ya şuna çarpıyorum. Ya elleme. Çarpma ya. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaçıncı deneme oldu hiç bilmiyorum artık.
Evet gerizekalı topluluğu bir dönemin daha acısıyla, zırıltısıyla, kavgasıyla, gürültüsüyle daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çakal Cemil'in karnesini vermekle başlayacağım. Nerede bu gerizekalı? Al şunu bir al.
Hayırdır?
Nasıl karne lan o? Sen beden eğitimden sıfır almayı nasıl başardın oğlum?
Millet amuda kaldırıyordu. Ben yapmam öyle işler hoca. Ben karı değilim. O işler bize ters.
Ya bak ben sana puan vermeye çalıştım. Bütün sınavlarda bari ismine puan vereyim dedim. Hepsine Çakal Cemil yazmışsın. Oğlum sen gerizekalı.
Babamlar ismimi koyarken hata yapmış olabilirler ama ben bu hatayı düzelttim. Yakında kimlikten de adımı değiştireceğim. Benim adım Çakal Cemil.
Cemil seneye okula gelme oğlum be.
Niyeymiş ha?
Sanayide daha güzel iş yaparsın ondan.
Harbiden lan, siz gibi 16 sene okuyup bir bok olamayıp 9-5 markette çalışacağıma gider bir iş sahibi olurum. İş kurarım, holding sahibi olurum. Hadi eyvallah.
En azından bir şeyin farkında çocuk. Lan. Evet gerizekalı.
Hay maşallah. Oh oh oh. Ne güzel.
Nani nani.
Köprüne benziyor aslında. Var ya aynı köprü. Oh oh oh. Ne güzel. Bu.
Nani nani.
Köprüne benziyor aslında. Var ya aynı köprü. Oh oh oh. Ne güzel. Bu.
Nani.
Arkadaşlar herhalde biz fazla bastık. Arkadaşlar herhalde biz fazla bastık. Arkadaşlar herhalde biz
Televizyondan geliyor ses.
Arkadaşlar herhalde
Televizyondan geliyor ses.
Arkadaşlar herhalde
Televizyondan geliyor ses.
Basacağım herhalde ya. Ya şu direği kim oraya koydu? Gözünü seveyim ya. Arabam da... O direği kim oraya koydu ya? Allah'ım ya. Bak bu da sulandı arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne güzel sulandı ya. Arkadaşlar arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum. Arabam çöplük oldu. Çöplük olduğu için yeni bir ve onunla yapıyorum.
Adar kanka neredesin? Oğlum neredesin? Oğlum neredesin?
Arabaların hepsi teker teker. Arkadaşlar yeni Supra'yı aldık. Tekrar deniyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar yeni Supra'yı aldık. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar yeni Supra'yı aldık. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar yeni Supra'yı aldık. Tekrar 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 Arkadaşlar yeni Supra'yı aldık.
Ya Adar bana bu yayını açtırttın. Nereye gittin acaba?
Hadi, hadi. Bu sefer geliyor. Bu sefer geliyor. Yaptık. Güzel. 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 Bu sefer geliyor. Yaptık.
Ya Adar bana o kadar yayını açtırttın ya. Nereye gittin şimdi? Konuşalım diyorsun. Neredesin?
Yes be! Yes be! Hadi bakalım arkadaşlar, son standımız geliyor. Yes be! Yes be! Hadi bakalım arkadaşlar, son standımız geliyor. Yes be! Yes be! Hadi bakalım arkadaşlar. Nereden geldin sen? O kadar da zor. O kadar da zor bir şeye benzemiyor be.
Hoş geldin bu arada.
O kadar da zor bir şeye benzemiyor be.
Hoş geldin bu arada.
O kadar da zor bir şeye benzemiyor be.
Hoş geldin bu arada.
O kadar zor bir şeye benzemiyor be.
Hoş geldin bu arada.
Zor bir şey.
Beyefendi, orospu çocuğu olmak yasak.
Neyse, parası veririz.
Bakalım yapabilecek miyiz, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok zor gözüküyor ama. Şurada atıyor.
Evet, böylelikle Osman'ın Amerika biletini almış oldum. İlk defa annemin kredi kartını robot almak için değil, iyi bir amaç uğruna kullandım. Ahmetcan, az önce yine mesaj geldi. Kredi kartımı mı kullandın anneciğim? Anne istediğin kadar kız. Osman'a Amerika bileti aldım ben. Her türlü cezayı da razıyım. Aferin oğlum. Sen bilet aldın diye Osman gidecek yani. Böyle mi düşündün? Ahmetcan, ben gitmiyorum. Ne? Ahmetcan, ben burada okula gideceğim. Anam. Anne, o zaman beni yolla Amerika'ya. Osman kalıyorsa ben gideyim, tamam mı? Olur mu? Amerika'ya. Osman kalıyorsa ben gideyim, tamam mı? Olur mu? Amerika'ya. Osman kalıyorsa ben gideyim, tamam mı? Olur mu? Amerika'ya. Osman kalıyorsa Amerika'ya. Osman kalıyorsa Amerika'ya.
Nani nani.
Ne oldu?
Nani nani.
Ne oldu?
Nani nani.
Ne oldu?
Nani nani. Nani nani.
Roadway, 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 roadway. Hadi bakalım arkadaşlar. İyi, ben kaçıncı deneme.
Neredeyse bir ay olmuş ya.
Yola düş, yola düş, kabul ederim. Yola düş, kabul
Ay olmuş ya.
Yola düş, yola düş, kabul ederim. Yola düş, kabul
Ay olmuş ya.
Yola düş, yola düş, kabul ederim. Yola düş, kabul
Ay olmuş ya. Sağ ol.
Yola düş, yola düş, kabul ederim. Yola düş, kabul
Ay olmuş.
Evet. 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 Yayın çok uzun sürmeyecek ya. Birazdan kapatırım belki. Çok uzun sürmeyecek yani. Selam. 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 Selam.
Bakmadım, yola bindim be.
Nerede bu? Bu mu?
Nani nani patatu.
Yok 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 yok. Bakın burada iz var. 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 Yok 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 yok. Buna çarptım, buraya düşemem. Şuraya bak, burada da iz yok. Ben herhalde direkt çarp şuraya indim, ondan sonra şuna çarpmışım. Çarpmışım arkadaşlar. Herhalde direkt şuna çat diye buraya çarpmışım. Ben onu herhalde yüzde yüz çarptım. Buraymış. Bak benim bir beğeniniz oldu demedim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bütün beğenileriniz için arkadaşlar. Hadi şuraya bir 20 bin beğeni yapalım. Yorum kısmına da yazdım ve yaptım diye. Beğeni attım da yazın arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Tamam mı? Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazdım ve yaptım diye. Beğeni attım da yazın arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Tamam mı? Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazdım ve yaptım diye. Beğeni attım da yazın arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Tamam mı? Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazdım ve yaptım diye. Beğeni attım da yazın arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Tamam mı? Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazdım ve yaptım diye. Beğeni attım da yazın arkadaşlar. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Tamam mı? Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle bir saat hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Cebime birazcık kuru yemiş çerez koy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Cebime birazcık kuru yemiş çerez koy. Birazcık kuru yemiş çerez koy. Birazcık kuru yemiş çerez koy.